Merhaba sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Maalesef ki üzücü bir haber ile karşınızdayım. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek çok kritik açıklamalarda bulundu. Bu açıklamalar öğretmen atamasını çok yakından ilgilendiriyor. Bakan Şimşek yaptığı açıklamalarda Sağlık Bakanlığı dışında hiçbir bakanlık emekli olanların dışında eleman alamayacak diye bir açıklamada bulundu. Bu konuşmada bize şunu gösteriyor ki öğretmenler açısından emekliler dışında hiçbir alım olmayacak noktasına doğru çıkan bir süreç karşılıyor bizi maalesef ki. Yani bu konuşma bize şunu gösteriyor. Geçen sene 25 veya 27 bin bandında öğretmen emekli oldu. Daha doğrusu gelen bilgiler bize bu yönde. Konuşmadan da şunu anlıyoruz ki olacak maksimum öğretmen ataması yanılma payıyla birlikte hadi 30 bin öğretmen emekli olmuş olsun. 30 bin civarında bir öğretmen ataması gibi duruyor ki bu sayı hakikaten kabul edebileceğimiz bir sayı değil maalesef ki. Çünkü sürecin başından bu yana 8 aylık gibi bir beklemenin ardından 30 bin gibi bir sayı verilecekse net bir şekilde kabul edemeyeceğimiz bir sayı maalesef ki. Seçim de yaklaşırken iktidar tarafından herhangi bir açıklama gelmemesi Bakan Şimşek'i maalesef ki doğrular nitelikte. Yani atama işi, mülakat işi ve diğer işlemler seçimden sonraya kalırsa çok sancılı ve çetin bir süreç bizi bekliyor olacak maalesef ki. Bu da bize doğrudan şunu gösteriyor ki diyelim 27 veya 30 binlik bir sayı geldi. Bunu seçimden önce açıklamayacaklardır. Çünkü böyle bir sayı maalesef ki dediğim gibi kabul edilebilir değil. Ki tepkinin de farkındalardır. Yani 30 bin civarında bir atama gelirse ne kadar büyük bir tepki alacaklarının da farkındalardır. Zaten ben sürecin başından beri diyorum ki iş seçimden sonraya kalırsa, daha doğrusu kalmamalı. Kalırsa ne olacağını hepimiz net bir şekilde kestirebiliyoruz. Hem mülakat kısmında hem atama kısmında maalesef ki seçimden sonraya kalırsa çok kötü bir süreç bizi bekliyor olacak. İnşallah bu söylenilenlerden, bu yanlıştan, bu söylenilenlerden en kısa sürede vazgeçilir ve gereken atama yapılır diye umut ediyorum. Sizin de yorumlarınız benim için çok çok kıymetli. Çünkü haber şu an sıcak, yeni bir haber. Lütfen siz de düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Biz de gerekirse detaylı bir şekilde bunun videosunu yaparız. İnşallah dediğim gibi güzel bir atama olur. Ancak gelinen noktada maalesef ki süreç bize onu göstermiyor. Süreç çok çok farklı bir noktaya gidiyor maalesef ki. Bakanın açıklamalarından da bunu çıkarıyoruz. İnşallah yüksek bir atama olur diyelim. Çünkü başka da bir şey elimizden gelmiyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Savaşıyoruz, gerekenleri yapıyoruz. Sosyal medyada yükleniyoruz. Ancak maalesef ki Sözlerimiz galiba gereken yere ulaşmıyor, gereken yere gitmiyor diye söyleyebiliriz artık yani. Umut ediyorum ki iyi bir atama gelir ve mülakat ortadan kalkar ama seçimden sonraya kalırsa maalesef ki bu çok çok zor gibi duruyor. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.